Sadaka Limanı İlim Hizmet ve Kültür Derneği olarak Afrika'dan selamun aleyküm. Sadaka Limanı Derneği olarak Afrika'dayız. İhtiyaç sahibi kardeşlerimizle, yetim kardeşlerimizle, Kur'an-ı Kerim talebesi kardeşlerimizle beraberiz. Bugün buradaki kardeşlerimize Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu şerifleri için, merhume ve merhumlar için hayırseverlerimizin hediye etmiş olduğu kıyafetleri kardeşlerimize dağıtacağız. Rabbim bu hayra vesile olanlardan razı olsun. Kardeşlerimiz sizlerin vesilesiyle yeni kıyafetlere, terliklere kavuşmuş olacaklar ve hediye etmiş olduğunuz çikolatalardan yiyecekler. Rabbim bu hayrı iki cihanda karşınıza çıkarsın. Sizleri ecirlerle mükafatlandırsın. Sizlere ihramı giymeyi nasip eylesin. Yapılan bu hayır ve kardeşlerimizin hürmetine merhum ve merhumelere rahmetiyle muamele eylesin. Onların taksiratlarını affeylesin. Hayırseverlerimizin sağlığını, sıhhatini mahfuz eylesin. Şimdi kardeşlerimize kıyafetlerini dağıtmadan önce başta Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu şerifi için, merhum ve merhumeler için ve hayırseverlerimiz için dua edeceğiz. Hep beraber amin diyelim.
الرحمن الرحيم. اللهم ارحم موتانا. اللهم ارحم موتانا. برحمتك يا ارحم الراحمين. برحمتك يا عفو يا غفور. اللهم ارحم موتانا. برحمتك يا عفو يا غفور. اللهم اني اسالك الجنه واعوذ بك من النار ومن فتنة القبر ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم اشف مرضانا. اللهم اشف مرضانا. برحمتك يا عفو يا غفور. برحمتك يا عفو يا غفور. برحمتك يا شافي. برحمتك يا معافي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وبارك على محمد وعلى آل محمد ورحم محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.